Evet arkadaşlar, Minecraft videosuna hoş geldiniz. Ee, evi ev bitti bitecek. Öbür videoyu koyamadım. Ee, çünkü evi kaydetmeyi unutmuşum videoyu. Maalesef <laughs> ondan dolayı koyamadım. Videoyu kaybettim. Maalesef. Bir, bir pisliğe cevap vereceğim diye. O pislik kendini biliyor da. Değil mi Deniz?
Ben değilim ki.
Şero, şero, şero. Denize göm her yerde. T V bu, T V bu. Her yerde denize. T V bu, T V bu. Evde deniz, T V bu, deniz. T V bu.
Ya Güven.
T V bu, deniz. <laughs> Evde izle.
Ben de derim.
Denizi izle. Tamam. Hadi bakalım. Hmm. Yo yo bebeğim.
Ben niye koy? Ha. Bunları yetiştirelim.
Deniz.
Ee, ileride bana lazım olur.
Ya ben de bir hala akşam ya. Bu ne böyle?
Şurayı da kıralım. Buraya koyalım.
Kutupta mıyız ne?
Bildiğiniz gibi e, şey, bildiğiniz gibi şeker kamışı sadece su, suyun yakınına konur.
Kutupta mıyız ne? Her yer altı ay sürüyor herhalde. Yuh.
Başka yere konmaz. Bir de başka bir şey daha söyleyeceğim. Eşyayı direkt almak isterseniz
Bak benden öğrendi.
Shift'e basmanız yeterli.
Hadi ya.
Şunları da evimin önüne dikeyim.
Deniz sen de benim evime bak sonra, bak gör ne kadar güzel bir ev yapmışım. Ya evde vallahi hiç uğraşamayacağım. Direkt şöyle yap ya. Ev öküz kadar olmuş zaten.
Sen benim evimi görmen lazım.
Benimki çok büyük ama.
Benimki e, dört çarpı dört.
Küçükmüş.
İşte. Ya odunumuz yok ya. Charcoal yapamayacağım. E, charcoal ne demek diye sorarsanız odun kömürü.
Deniz sen e, sandık yaptın mı?
Yaptım.
Oğlum ben onun kolunu bulamadım ya.
Neyi?
Sandık yapılırken şeyini bulamadım. Adını sen getir, kol tarafı şey var ya.
Neyi?
Eşya. Ha, var ya, odun değil de öbür şeyi.
Ee, sandık yok, odundan yapılıyor.
Sandık, sandık sadece odundan yapılmıyormuş.
Bir de şey var, Ender sandık.
Yok o değil.
Başka da sandık yok.
Hayır, sen sadece odundan mı yaptın?
Evet.
Ya ben de bir şeyde e,
Bir dakika, bir dakika. Abo, çok büyük bir mağara buldum. İçine Düşmemem lazım. İçinde zombi kaynıyor, creeper, her şey var. Düşersen değişik şeyler olabilir.
Evet, devam ediyorum arkadaşlar, böyle koyabilirler örneğin.
Burada yemek de hiç yok.
Siktir, şimdi nasıl çıkacağız biz?
Sen şu an videoda mısın?
Evet. Şu an
Sesli konuşsana. İzleyenler sıkılacak.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşların sıkılmaması için böyle böyle işte güzelce devam ediyor. Şu an pause yapmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, ben de videoya devam ediyorum. Ben bir şey bir şey sormuştum arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz işte, yine sıkıcı. Bunları şey yapıyoruz işte.
Hı?
Evet, devam ediyoruz. Evet.
Ee, videoyu e, bitiriyorum. Çok dakika olunca biliyorsunuz yüklenmiyor. Bir dahaki şeyde görüşürüz. Video study ben bye bye. Şimdi hemen bitirdim. Ana yanlış şey gitti. Video bitireceğim. Stop. Bitti. Videom bitti.
Hı.
Şimdi ikinci videoya başlayacağım. Ben hemen çekeceğim. Bu video otuz bir seri olacak.
Niye?
İşte.
Of, otuz bir tane seri yapamayız ya. Çok uzun sürer.
Ben her gün çeksem yaparım.
Evet arkadaşlar, biraz şuraya da
Ben B C'ye gidiyorum.
Deniz arkadaşımız B C'ye <laughs> gidiyormuş.
Bak sonra.
Tamam <laughs> git söyledim bile kanka. Şaka yaptım, gitmiyormuş. Bir su, su içip geliyormuş. Evet arkadaşlar, ben de birazdan kapatayım. Çok sıkıldım böyle. Çok sıkıcı oldu yani. Terledim böyle, bunaltı geldi şu an yani, evde şekilden şekilden girmişim numara durumdayım yani. Şekilden şekile girdim, anlatamam size ya. Kapı varken ben niye buradan atlıyorum ki? Allah Allah. <laughs> İşte. Evet, bir tane düğme yapacağım. Tık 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 tık, evet. Çalışır durumda. Evet arkadaşlar, ben de bu videoyu burada kesiyorum. Öbür bölüme görüşürüz. Bay bay. Öptüm. Öptüm.